Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle okulumda bir abi vardı, bana kart verdi. Onun videosunu çekeceğiz. Şimdi telefon beni çekecek. Şu yaşta
Şu kenara koy, oraya koyma.
dur.
Yaprakları canım uzak.
Yeni video çekiyormuş da. Şimdi arkadaşlar on tane kart var. Şimdi bir atayım. Hatta ataymaya gerek yok. on. Üçüncü geri atayım. Şimdi tayalım. Şöyle bir adam var. Bir. Şöyle hışı. Anne yedi yedi kaç?
yetmiş yedi.
yetmiş yedi hışı var. Bir. Kaçta yedi? beş.
Ne?
yedi beş kaç?
yirmi beş mi?
yedi beş.
yetmiş beş.
yetmiş beş hışı. iki. Bunun da bu hışı var. altmış iki. altmış. Şu altmış arkadaşlar. seksen dört. bir. Anne bir iki üç ne? Kaç? bir iki dört. Ay bir iki üç.
yüz yirmi üç.
Bunun işi yüz yirmi üç. Şunu sayalım. bir iki üç dört beş altı. doksan bir. Şunu kaç? bir iki üç dört beş altı yedi.
Ayağım çok güzel. Bir ayak kokusu geldi. Kimden geldi?
Çoraplar attı ya.
Ondan mı? <laughs> Oğlum senin ayağın o kadar kokuyor.
on tane kartımız var.
Ben takamadım şu şeyde iki tane saklama kabı var. Hadi getirin.
Burada ya.
O değil şey. Dün aldıklarım.
Şimdi bu adam,
He.
bu adam,
Hı. O şey yapıyor.
bu adam,
Şu o dolapta tencerelerin orada yıkadım da koydum.
bu adam, on tane kart var. Bu adam, bu adam, bu adam, bu Türkiye'li. Bakın Türkiye şurada. Sonra bu adam, ben de bakayım. Sonra bu kaşlı adam. Şimdi bunları öne alacağız, geri alacağız.
İlk öne aldığım adam şu. Şimdi geri geri gidelim. Anne öğretmenim bugün dedi ki yaşlıları güzel yapıyoruz ama e, bir yaşlıkta I harfine sinir oluyorum dedim. Ne oldu da öğretmenim dedim. I'nı çok kötü yapıyorsun dedi.
Evet. Yamuk yapıyorum onu.
Hmm.
Neyi?
L harfi.
Arkadaşlar bugün şu kartlardan alacaktık. Hmm.
Güzel yazıyorsun ama L harfine sinir oluyorum demiş.
Evet.
Dışarıda. Hmm. Ondan sonra kantine gittik kalem satmaya. Kart kaç lira diyecektim bu kartları. Orada da bir abi elledi. Al ben sana kart vereyim dedi. Gittim peşinden. Bir sürü kart vardı. Ondan bana on tane verdi. Ömer'le iki karttı. Yarın bir yaş almaya çalışacağız büyüklerden. Neyse bu videonun daha sonuna geldik. Hadi görüşürüz.